Bugün sizlerle birlikte ah, şu ütüden yapıyorum. Ben biraz devam ettim. Sen, senle yapıyoruz kanka. Senle derken sizle arkadaşlar. Şöyle koysam. Bismillahirrahmanirrahim. Hepsi bozuldu ya. Ben... Arkadaşlar siz ters görebilirsiniz. Ama yapabileceğim son şey bu. Başka bir şey yapamıyorum. Yani. Şunu da yan yaptım. Bardağı koyup da yapıyorum. Siz deneyin yani YouTube kanalı olanlar. Ödev yapma vlogumu da izlemişsinizdir. Canım sıkıldı YouTube kanalı. Birazdan da arkadaşımın yanına gideceğiz. Ona yapayım, buna ilk edeyim. Selamlar diliyorum. Bu arada bu videoyu hangi olacak izleyeceğinizi söyleyeyim. on yedi Cumartesi'nde izleyin. on yedi Ocak Cumartesi'nde izleyin. Bu videoyu o zaman çektim tabi. Şimdi çekiyorum. Akşamüstü saatleri. <sighs>
Şey, E-Devlet oraya gitmesin. Banyo kapısı
Ya ben alacağım, beğenmeyeceksin zaten kesin yüzde yüz yani ya. Yüzde yüz beğenmeyeceksin yani. Eminim yani. Beğenmezsin. Ben niye kendimi risk atayım ya?
Bayağı bir ilerledik. İlk başta nazar değdi. İlk baştaki videomu izlemeyi unutmayın yalnız. Kanalıma girmeyenler, öyle ana sayfadan YouTube'umu bulanlar hemen kanalıma girip bakıyorlar. İlk baştaki videoma, short videoma. Çok güzel oyunculuk rolü yaptım. Oyunculuk rolü.
Hı.
Bizim şey çalsa iki yüz lira
Ah, şey yap.
Tamam.
Verdim adam mı?
Burasında tam buraya bakın, tam buralar arkadaşlar.
Senin erkek.
Yumrukları olan bir slime kaydırağı oluyor.
Abi, abi, abi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar ne oluyor diye korkuyorum. Ama şu anda gördüğünüz gibi slime kaydırağı yok. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Hatta gelin şöyle gelin biraz kutu açalım arkadaşlar. Gelin biraz kutu açalım. Kutuların içinden bakalım neler çıkacak. Şurada inanılmaz kutular var çünkü arkadaşlar. Evet, kutuları hepsini teker teker açalım. Arkadaşlar
Erkek kardeşim.
çıkartmadım. Ortaya çıkmadı arkadaşlar.
Üçgen çağ
Evet tamam, buradan geldik bakalım.
Cumartesi günü falan onlar filan böyle hediye getiriyorlar.
Burada başka neler var? Ee, başka bakalım. Slime kaydırağı bulamadım ha.
Bilgisayar filan böyle getiriyor etrafta. Herkes orada kalıyor falan.
Evet arkadaşlar evet biraz slime kaydırağı.
Cumartesi günü doğum şeyde.
Ah, şu anda arkadaşlar. Evet şu anda slime kaydırağı
Mordoğan'da gazetede Mordoğan'da.
Bakalım arkadaşlar.
Piyasa geçer diyorlar.
Arkadaşlar denizaltı canavarı blok denizaltı canavarı blok Minecraft yokken Bakalım.
Bir pasta getiriyorlar. Filan. Sonra akşama da bir mekan ayarlamışlar.
Neler yapacağız. Bakalım videoya başlayalım.
Mekan falan filan diyorlar arkadaşlar.
Video başlamadan önce arkadaşlar video like atmayı ve kanalıma abone olmayı kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ama mekanda bak şimdi. Onların annesi babası var. Bunun annesi babası var. Bunun kardeşleri var.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Minecraft yokken şimdi bloku geliyor arkadaşlar.
Arkadaşları var. Herkes var. Bunları çağırmıyorlar.
Blok denizaltı canavarı.
Zaten
Bakalım blok ne yapacak arkadaşlar?
Sonra işte İsmail'in ailesine
Gördüğünüz gibi
Sana alkış açsın. Nap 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 nap.
şey çocuk. Hani benim ailem sana kadar yer bulmaya çağırdı. Hepsi karısı var. İsmail
Farklı bir yerden başladım.
İsmail dans ediyor ediyor. Tam arkadaşlar Mordoğan'ın yerinde. Ama hani etrafta şey mekan doğum gününe çağırmıyorlar.
Arkadaşlar mor bantlar ve mor yakalayacağız. Evet, bütün Minecraft vlog arkadaşlar hepsi açmış.
Hadi beslenmeyi bağışlamış.
Hepsine yemekler vereceğiz arkadaşlar.
Çağırsalar da Beyza hani bir dakika sonra giderler.
Aa, bunlar top ne farkı Arkadaşlar bakın hepsi acıkmış. Hepsini hepsini karnı acıkmış. Hepsine bir yemek veriyorum. Evet, hepsine bir yemek veriyorum arkadaşlar. Hepsi de ne yapacak biliyor musunuz? Hepsi acı biber yiyor arkadaşlar. Bunlar acı biber seçebiliyor. Acı biber. Evet, bunların hepsi acı biber alıyor. Bak acı biber. Al bakalım. Hepiniz acı biber. Hepiniz
Size şunlar kaldı.
Şey,
Ama ben turuncuyu
Tekrardan acı biber veriyorum. Al bakalım. Al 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 al. Evet, hepsi acı biber yiyor arkadaşlar. Bakın hepsi.
Ondan da
Bazı parçalar dökülmüş.
Hiç yanları almıyorlar.
Oynayabiliriz bu arada.
Okula gidiyor
Ama ben tekrardan bu sandığa bir bakacağım. Belki havuzun içine tekrardan blok olabilir. Şöyle bir bakalım arkadaşlar havuzun içine. Aa bakın.
Ne oldu Zeyno?
Arkadaşlar tavşan bekle bakın. Tavşan bekle.
<sighs>
Ne oldu kızım?
Demek ki biz onun arkadaşlarına havuzun içine atacağım. Çünkü havuzun içinde biz biliyor muyuz? Biliyorum, biliyorum arkadaşlar. Evet. Tom'u da atıyorum. Ee, başka annemi de atacağım.
Az kaldı. Annem sonra ütüleyecek.
Annemi de havuzun içine atacağım şimdi. Ve evet havuzun içine attım. İnşallah arkadaşlar şey blok oyunu örümcek onları yiyecek arkadaşlar blok. Ee, böyle şimdi birazdan
<sighs>
Hemen böyle gelirler. Tamam. Ben iyisi ben şöyle etrafa bakayım. Belki blok. Aa, direkt havuzun içine de gelmiş olabilir. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle etrafa bakalım. Blok. Burada mısın? Arkadaş, arkadaşlar bakın. Blok su açıyor tekrardan. Bu arkadaşları dışarı çıkartmış ve suyun içinde tutuyor blok. Görüyor musunuz? Bakın. Blok suyun içinde. Aman Allah'ım arkadaşlar şuna bakın. Kaçın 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 kaçın. Yok arkadaşlar neredesiniz? Kaçın hemen buradan kaçın. Gelin arkadaşlar. Hemen Tom'u doğru almam gerekiyor. Şöyle alıyorum. Tamam. Aa, arkadaşlar benim mikrofonum nerede? Eee mikrofonum yok. Aa, arkadaşlar mikrofonum kayıp. Nerede benim mikrofonum ya? Bir dakika. Mikrofonum burada mı acaba arkadaşlar? Şunun içinde eşyalarım olması
Zeynep de arkadan ses geliyor. Televizyona bakıyor.
Arkadaşlar bizim. Şurayı bir açalım bakalım. Mikrofonumuz nerede arkadaşlar? Mikrofonum yok. Üstümle konuşacağız. Mikrofon yok. Hey, mikrofonumuz nerede arkadaşlar bizim?
Eda dışarı çok soğuk mu?
Aa, mikrofonumuz burada arkadaşlar.
Ilık anne.
Mikrofonumuzu şuraya koyuyoruz.
Bitti.
Arkadaşlar şimdi tam
İçine atlet giydin mi Eda?
Aa, giyeceğim. Arkadaşlar bu videomuzda böyle. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir de bu video yirmi dört saat içinde yüz like de geliyor. İstediğiniz like gelsin. Hadi görüşürüz.